Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki maç savaş topunda oynadık. İkisinde de bayağı proyduk.
Emin.
Zaten amaç buydu arkadaşlar. Şimdi burada ben en alttaki arkadaşlar, en alttaki şu an Daryl'lı olduğum 500 kupalı Daryl'lı olan benim arkadaşlar.
Ama o videoyu size yükleyemedik.
Orada ben proluğu yapıyorum. En üsttekini de şuradaki El Primo yapıyor.
Hayır arkadaşlar.
İkisini de kazandık. Şimdi izliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bakın. Çok kısa sürede goller geldi.
Bakın. Bu şimdi normal bir maç. Yani hilesiz bir maç. İzliyoruz şu an hilesiz bir maçı. Biz de varız şu an.
Bakın arkadaşlar, ben şuradayım. Bunlar orada gol atıyor. Bakın ben atıyorum. Bu birinci golüm, 2-14. Yine geliyoruz. Benim ultim açılması gerek. Hepsini alıyorum ben burada arkadaşlar. Şu ikisini. Bu Edgar'dı. Burada bir kalede kimse yok zannetmiştim. İkisini de aldım. Hepsini aldım yani arkadaşlar. Ona pas atıyorum.
Yalnız Spike'ın emojisi.
Bakın Spike'ın attığı gole bakın. Aradan geçirdi abi adam. Çok iyiydi.
Evet, bu gördüğünüz normal ve pro bir maç. Gerçeğini izleyelim.
<laughs>
Baştaki.
Baştaki. 1 dakika 52 saniye olmuş.
Şimdi gerçek maç izliyoruz şimdi 1 dakika 52 saniye.
Bakalım. İkisi daha aynı yere gitmiş. Bu burada Daryl'ı alıyor mu? Alıyor. Alıyor.
Bakın bu ne kadar güzel oynuyor ve interneti kasıyor.
Bakın. Kesin şimdi.
Bakın Bull öldü.
Bir dakika.
Bull öldü abi. Bull öldü.
Artistik yapma.
Bull öldü.
Bak Prolu görüyor mu? Adam önce oraya atıyor, sonra ultiyle vuruyor.
Evet, hareket olsun diye.
Ondan sonra sektirmeli bir gol atıyor.
Los Lucha beni kurtardı.
Ciddi.
Yani Los Lucha olmasa ben kaybetmiştim o maçı. Los Lucha bayağı iyi.
Bakın. 3 kişiyle gol atamaz. Aynen. Hadi.
Hadi sen şaka yapıyorsun.
Olaya bak. Olaya bak arkadaşlar.
Evet, ben bunu görmemiştim. Video alamadım.
Zaten burada Los Lucha gol atıyor. Bu son golü de o atıyor. Ben neredeyim? Heh.
Abi Los Lucha.
Bu arada Efe oynadı. Ege yazmasına bakmayın. İnternet bayağı gidiyordu.
Bakın ben hiç yokum.
Burada da
Bu bir internet hatası. Bakın. Bakın bakın bakın.
burada
Görüyor musunuz?
gidiyor topu oraya atıyordu. Niye direkt şuraya gidip şuradan gol atmadı Efe? Anlamadım.
Bakın kasıyor.
Burada Lost Luca gol atıyor.
Hiç kasmamış gibi görünüyor ama kasıyor abi.
Bakın. Bakın nasıl gol attı. İkisini de o attı. İki oyuncu.
Burada Losluca şey olmalı derken
O sebeple arkadaşlar. O sebeple şimdi. O sebeple
işte gerçek bir maç.
şöyle size de göstereyim.
Ya bize hak veriyorsunuz. O internet sıkıntısının gitmesini istiyorsanız bu videoyu beğenin ya.
Durun. Bakalım. Şu arkadaşımızı şöyle buna
Göstermek istiyoruz.
bir dakika onu sileyim. Durun.
Evet, bir şey göster.
Bir buna, bir de arkadaşlar şu Spike'a arkadaşlık isteği yapacağım. Tamam. Arkadaşlık isteği gönderdim. Şimdi gel.
Şimdi bize gelen arkadaşlık isteklerine bakacağız.
Bizi de gönderelim. Tamam, onu göndermeyelim.
Haydi. Bize gelen arkadaşlar
Bir de kimse arkadaşlık isteği atmıyor.
davetlere baktık.
Kimse davet atmıyor.
O zaman biz arkadaşlık isteği
Neyse arkadaşlar, bu video böyleydi. Görüşürüz arkadaşlar.
Evet, kısa bir video oldu.
Şöyle size de bye.
Kısa oldu.
Nasıl Y yazıyorum.
Arkadaşlar Ege'nin efsane kötü ya.
Bay bay arkadaşlar. Ama yazmak hoşuma gidiyor.
Aynen.
Görüşürüz.